CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, seçim mağlubiyeti sonrası kendisine yönelik eleştirinin dozunu artıran gazetecilere sert çıktı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan karşısında seçim yarışını kaybeden Kemal Kılıçdaroğlu, son dönemde hükümete yakın gazeteciler kadar muhalif isimlerin de hedefinde. Kılıçdaroğlu'na yönelik en yüksek tonda eleştiri ise gazeteci Fatih Portakal'dan gelmişti. Portakal, dün Sözcü TV'de ana haberi sunarken Kılıçdaroğlu'nu izlerken üzüldüm. Büyük bir pişkinlik içindeydi. Kusura bakarsa da baksın ifadelerini kullanmıştı. Portakal ayrıca Kılıçdaroğlu'nun görevine devam etmemesi için mücadele vereceğini de söylemişti. Portakal'ın pişkinlik yorumuna tepkiler yükselirken, partisinin grup toplantısında açıklamalarda bulunan Kılıçdaroğlu'nun bazı ifadeleri oldukça dikkat çekti. Kılıçdaroğlu konuşmasında kalemini satan, kendisini savcı yerine koyup karar veren gazetecinin gazeteciliğini sorgulamak benim görevimdir ifadelerini kullandı. Konuşmada her ne kadar isim yer almasa da söz konusu sözler sosyal medyada Portakal'a yönelik bir mesaj olarak algılandı. İşte o anlar.
Kalemi eline alıp da ön yargıyla hareket edenlerin gazeteciliğini sorgulamak da benim görevimdir. Benim görevimdir.
Kılıçdaroğlu toplantı çıkışı bir gazetecinin istifa etmeyi düşünüyor musunuz sorusuna da hangi kanaldan geliyorsunuz şeklinde karşılık verdi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.